Ve ayağım dipte. Neden biraz geç aldı?
Kavramasal.
Kavramaya aldı değil mi?
Kavramadan dolayı. Çünkü o anda
Arkadaşlar Van'dan herkese selamlar. Bugün Peugeot beş yüz sekiz bir beş BlueHDi üç yüz Newton metre tork üreten E A T sekiz şanzımanlı bu güzel yakışıklı pençe detayları olan beş yüz sekizle birlikteyiz. Sizlere biraz tasarımından bahsedeceğim. Malzeme kalitesini anlatacağım. Sonra da test sürüşüne çıkacağız. Sevimli Peugeot'a teşekkür ederiz bize desteklerinden dolayı. Arkadaşlar aracın şöyle bir anahtarı var. Biliyorsunuz alışık olduğumuz Fransız anahtarı. Şöyle aracı açtığımda bakın şöyle bir selamlama yaptı. Yine kilitlediğimde de çok güzel yine bir uğurlama yapıyor. Bu çok hoşuma gitti. Bunu bir de arkadan göstermek istiyorum. Bakın o kadar güzel jantları var ki mükemmel görünüyor. Bakın arkadan açtım bir de. Bakın nasıl selamlama yapıyor. Bir de kilitledim, yine kayan sinyallerle bizi uğurladı. Bu şekilde. Tekrar açtım. Bu şekilde selamlama yaptı. Araçta elektrikli bagaj var. Şöyle. Aracın aküsü az olduğundan dolayı şu anda bagajı elektrikli olarak açamıyoruz ama elektrikli bagaj mevcut. Şimdi aracın şöyle jant lastik kombinasyonunu göstermek istiyorum. Şöyle iki yüz otuz beş kırk on dokuz jant lastik kombinasyonuyla geliyor. İnce yanak bir lastiğimiz var ve yeni Peugeot logomuzla birlikte şu yakışıklı jantımız araca çok yakışmış. Araçta şöyle üç yüz altmış kamera var. Şurada da görebiliriz. Araç fan açmış. Şimdi aracın hemen size içini göstereceğim. Sonra test sürüşüne çıkacağız. Biliyorsunuz Peugeot beş yüz sekizde şurada bakın çerçevesiz cam var. Bu çerçevesiz camı buraya sıkıştırmamak için aracı açtığınızda az bir şey aşağıya indirir. Peugeot beş yüz sekizin iç kısmındayız. Şöyle malzeme kalitesine çok şaşırdım bu aracın. Bakın şuralar o kadar etli, böyle yumuşak bir malzeme ki gerçekten bunu görmeniz lazım. Şuralar yine öyle. Şura özellikle bakın parmağım batıyor. Böyle bir malzeme. Buralar yine çok etli. Bakın. Şunu görebiliyor musunuz bilmiyorum. iki D hayalet ekranımız var. Bu kokpitin adı iCockpit. Biliyorsunuz Peugeot'un kullandığı iCockpit. Koltuklarımız oldukça güzel. Şu kısmı göstereceğim size. Buradan drive modları ayarlayabiliyorsunuz. Eco, Comfort, Sport diye.
Drive modlarımız var. Şuradan vitesi değiştirebiliyorsunuz şunlarla. Şurada bir göz var. on iki voltluk çıkışımız var. Şurada bardaklığımız var ve bardaklığımız ambiyans aydınlatmalı. Ve bir de şu dikişler yine ambiyans aydınlatmalı. Bu da güzel bir detay. Şurada iki tarafa açılan bir kol dayamamız var. Kol dayamamızın içi oldukça güzel bir halıyla kaplı. Burada iki tane Type-C çıkışımız var. Burada bir aydınlatmamız var. Aracı şöyle bir çalıştıracağım şuradan. Aracı çalıştırdım. Şöyle bir bakın. Güzel bir hayat ekranımız var. Bu arada drive modu değiştirdiğimizde kadranın renkleri de değişiyor. Bakın şu anda normaldeyiz. Şöyle Eco'ya geçtim. Şöyle Sport'a geçtim. Kırmızı oldu. Normale geçince mavi ve Eco'ya geçeceğim şimdi de. Eco'ya geçtim. Bu şekilde yeşil oluyor. Şu kadran benim çok hoşuma gidiyor. Sürüşte de bundan bahsedeceğim. Şöyle pedal shift'lerimiz var. Buradan vitesleri arttırıp azaltabiliyorsunuz. Yeni bir logomuz var. Şu güzel küçük direksiyonumuz ve bakın şöyle köşeli. Şurada G T yazımız. Araç G T paket bu arada. Onu söylemeyi unutmuş olabilirim. Şu aracın bir de arka kısmını size göstereyim. Bakın şurada da G T detayımız var. Ve aracın rengi, şöyle aracın rengini göstereyim tekrar. Aracın rengi o kadar güzel ki. Yani gerçekten şu an bu aracı alıp gitmek istiyorum. Bakın şöyle arkasında göstereyim. Şu şekilde bir kol dayamamız var. Şurada bardaklığımız var. Şöyle yine çok güzel bir kumaşı var. Şurada bakın klima menfezimiz ve altta aydınlatmalı U S B çıkışlarımız var. Burası da aydınlatmalı. Bakın şu şaft tünelimiz çok kısa. Bu da güzel bir detay. Bakın şuradaki malzemeler de yine yumuşak, oldukça yumuşak. Çok kaliteli malzemeler kullanılmış. Peugeot gerçekten artık çağ atlamış durumda. Şöyle bir de size araçta cam tavan var. Size onu göstereceğim. Şuradan perdesi de elektrikli. Şuradan bakın şöyle perdesini de açtık. Dışarıdan nasıl göründüğüne bakalım. Tabii cam tavanı açıkken araç çok daha yakışıklı duruyor. Bakın hava biraz daha karardı ve şu pençe detaylarına bakın. Çok güzel.
Evet arkadaşlar. Bir de aracı şöyle göstereyim şu taraftan. Arkadaşlar şimdi Peugeot beş yüz sekizi sürüşe çıkacağız. Sizlere orada daha detaylı bilgiler vereceğiz Bayram Bey ile birlikte. Şimdi arkadaşlar Peugeot beş yüz sekiz bir beş dizel yüz otuz beygirlik araçla bir test sürüşü yapacağız. Size sürüş hissiyatlarını aktarmaya çalışacağım. Kanaldaki ilk Peugeot videosu olacak.
Soru sorarsanız cevap veririm.
Aynen, tamam. Emniyet kemeri sesi biraz melodik.
Evet.
Dizel olmasına rağmen böyle motor sesi içeri gelmiyor. Özellikle onu fark ettim. Dizel olmasına rağmen. Değil mi abi? Yalıtım konusunda yani evet.
Evet. Ses yalıtımı, diyaframı çok iyi.
Yani dizel olmasına rağmen böyle bir hırıltı, gürültü içeride yok.
Kesinlikle öyle.
Bu anlamda güzel. yüz otuz beygirlik dizel versiyonundayız şu anda. Kaç tork vardı abi bunda?
iki yüz otuz newton metre tork üretiyor.
iki yüz otuz Newton metrelik.
Dizelse üç yüz newton metre.
E, şu anda
Çok özür dilerim. bir beş dizel üç yüz newton metre.
bir beş dizel üç yüz Newton metrelik tork üretiyor bu motor. yüz otuz beygir. Benzinliler de yüz otuz beygir fakat onun torku düşük.
yüz otuz beygir. Onun iki yüz otuz tork.
iki yüz otuz torku var.
Doğrudur.
Peugeot beş yüz sekizin zaten kokpiti çok seviliyor. Şu kısım, yani şu direksiyonun küçüklüğü.
Evet. Ülke sadece şu an Peugeot kullanıyor. iCockpit girdiğinizde iCockpit sizi karşılıyor zaten ilk girişte.
Evet. Bu yeni iki bin sekiz, E iki bin sekiz, E üç bin sekizlerde de içini bayağı da değiştirdiler.
Doğrudur. Zaten şu an, e, bütün serilerinde Peugeot iCockpit'le öne çıkıyor.
Evet. Yalnız daha önce bir, e, yerde okumuştum. Şu sürüş pozisyonunda şu kadranı göremiyoruz diyorlardı.
Evet.
Şu anda mesela kadranı çok net göremiyorum. Bu konuda daha önce, e, herhangi bir şey aldınız mı?
Evet.
Geri dönüş aldınız mı?
E, tabii, tabii ki de aldık bu konuyla alakalı. İşte koltuklarımız hafızalı koltuk olduğu için ayarlanabilir.
Evet.
Koltuğu biraz üstte kaldırdığımız için bu kadrajdan otomatikman görebiliyoruz. Yani bu fazla bir engel olmuyor. Direksiyonun küçük olmasının sebebi sportif bir görüntü katması.
Yani şu anda koltuğu kaldırdığımda evet kal-, kadranı biraz daha...
Hafızalı koltuk kaldırdığınızda görüntünüzü ve alıştığınız zaman bu sizi hiç etkilemiyor. İlk etapta diğer serilere göre etkileyebilir ama kaldırdıktan sonra etkilemiyor.
He, doğru. Evet. Biraz alçakta sürüyordum, doğrudur.
Doğru.
Şu anda daha rahat kadranı görebiliyorum. Şu ekran da çok böyle özellikle gece sürüşünde hani tahmin edemiyorum bu güzelliğini.
iki D hayalet ekranda.
Evet, iki D hayalet ekran. Tabela okuma sistemi de var. Şu an elliyi okuduğu için çarpışma önleyici var araçta.
Tabela okuma sistemi var. Çarpışma önleyici var. Şerit takip, şerit konumlandırma, hız sabitleyici.
Ön arka. Şerit takip, evet.
Tabii.
Kalkışta çok güzel bir hırıltıyla kalkıyor bu. Motorun hırıltısı çok güzel.
Evet, o işte, e, üç yüz newton metre torkun verdiği basınç.
Verdi, evet. Yani gücü, e, hissettiriyorum diyor.
Ve üç ayrı sürüş modu var. Spor, ekonomik ve normal modlar.
Evet, şu an hangi moddayız?
Şu an ekonomik moddasınız. E, spor modu aldığımızda ekran komple kırmızı oluyor. Araç biraz daha atik, biraz daha agresifleşiyor, biraz daha dolulaşıyor diyebiliriz.
Yani vites, vites atışı biraz daha kararlı olduğu için aslında öyle hissediyoruz.
Evet.
Daha performansı aslında evet.
Evet. Ve vites geçişlerini hissetmiyorsunuz.
E A T sekiz, sekiz ileri şanzıman kullanıyor.
Tork konvertörlü şanzıman.
Doğrudur.
E A T sekiz. Yine Opel'lerin de kullandığı, artık Opel de kullanıyor bu şanzımanı.
Evet. Evet. Şu an o da kullanıyor.
Evet. Yani bu aracın yalıtımını çok merak ediyordum. Şimdi evet, iç yalıtımı için biraz
İç yalıtım olarak Alcantara deri kaplama A G R onaylı koltuk kılıfları var.
A G R onaylı koltuk var.
Dünyaca ünlü bir marka. A G R onaylı Alcantara deri kaplaması.
Evet.
Bu zaten üst düzey premium sınıf araçlara atılıyor bu malzeme.
Evet.
Önde de aynı o şekilde tam deri kaplama ve e, dikiş. Bunlar geceleyin ambiyans ışığı bile yansıtabiliyor.
Dikişler.
Tabii.
Aa, bu güzel bir özellikmiş.
Evet. İç ambiyansın haricinde şu dikişlerden dolayı.
Şu malzemenin kalitesine çok şaşırdım. Çok yumuşak ve çok premium hissettiriyor şu karbon detaylar.
Evet. Doğru. İşte Alcantara karbon detayı dediğimiz
Evet.
karbon kaplama olarak geçiyor.
Şu an mesela yüzle gidiyorum. Yüzle gittiğimi hissetmiyorum. Yani kadrana bakmayana kadar şu mesafe hissettirmiyor.
Evet. Camdan dolayı. Öndeki joystick camdan dolayı.
Kısa oldu. Evet.
Doğrudur.
Ve yüzle giderken yine bu kısımlardan herhangi bir ses yok. Sadece çok hafif tekerlek yuvarlanma sesi var. Araçta zaten ince yanak, e, bir lastik var.
Doğrudur. Zaten yüz kırk kilometrenin üzerine çıkmayana kadar dışarıdan sadece dikiz aynalarından rüzgarın sesini alıyorsunuz.
on alıyoruz, evet. Çok güzel sinyal sesi var. Bu da böyle melodik.
Evet. Tok bir ses veriyor.
Evet.
Simit küçük direksiyon spor direksiyon olduğu için bir buçuk turda tam manevra yapabiliyorsunuz. Zaten U dönüşü yaptığınızda bunu kesinlikle hissedeceksiniz.
Bir buçuk turda.
Şu an bir buçuk tur.
Evet, doğru.
Tamamen U dönüşünü kavruyor.
Şurada bir sıfır yüz yapabilir miyiz?
Yapabilirsiniz.
Şurayı alalım böyle. Hemen arkamızı kontrol edelim. Sıfırdayız. Sport moddayız. Ve ayağım dipte. Neden biraz geç aldı?
Kavramasal. Kavramadan dolayı.
Kavramaya aldı değil mi?
Çünkü o anda ben sürüş modunu değiştirdim.
Evet. Ben buraya zaten sıfır yüz değerini yazacağım.
Aynen.
Fabrika değeri neydi bunun sıfır yüz değeri?
Ee, on nokta bir.
on nokta bir.
on nokta bir salise. Benzinlerde dokuz nokta yedi salisede geçiyor.
doksan altı, doksan dokuz, yüz. Evet, bıraktım. Yani o ilk kalkıştaki şey kavrama, evet, kavrama şeyi var.
Kavrama. Aslında şöyle söyleyeyim. Bizim bu aracımızda, e, özellikle bu test aracımızda bazen o sıkıntıyı kavrama sistemini verebiliyor.
Evet.
Yani o, e, sistemsel bir problem değil, o aracın kendiyle alakalı problem. Bunu evet, bu daha doğrusu kavramada bu aracın bir sıkıntısı var zaten.
Kendiyle alakalı.
Servis bölümünde biz bunu devamlı götürüyoruz o sebepten dolayı.
Ha, yani bu araçla alakalı bir sorun.
Evet, araçla alakalı.
Anladım.
Normalde bu şekilde yapıyor ama kesinlikle.
Normalde böyle değil. Anladım. Ben de normalde böyle oluyor diye düşündüm de.
Yok, o, o kavramaya işte o üç yüz newton metre, biz bu araçlarda torka çok güveniyoruz.
Evet.
Müşteri diyor ki bir iki benzin ya da bir beş dizel bu gider mi diyor. İşte o torkun verdiği güvençle biz diyoruz ki daha sağlam bir şekilde gidebilirsiniz.
Tabii.
Ve seyir halinde şu an kaç kilometre? doksan yedi kilometre köklediğinizde sanki yerinden kalkmış gibi tekrardan depara çıkıyor.
Evet, az önce buradan gelişti, onu fark ettim.
Evet.
Yani böyle çok ara bir hızdaydım.
Hemen depara çıkabiliyor. Evet.
Hemen kendini, e, düşürdü ve götürmeye başladı.
Evet. Aniden manevra yapabiliyor.
Evet.
Ve bu tork konvertörlü şanzımanlar da bayağı uzun ömürlü oluyormuş.
Çok uzun ömürlü oluyor.
Evet, yani herhangi bir sorun şimdiye kadar duymadım E A T sekiz ile ilgili.
Doğru. Çünkü motorun tork gücü ne kadar yüksek olursa o kadar motoru rahatlatıyor.
Tabii ki.
Ki buna turbonun verdiği bir destek de var. Bu araç ekstradan turbo destekli bir araç.
Evet. Yani gayet...
Hatta ben aracı ilk aldığımda resepsiyon dedi ki bu araçta sıkıntı olabiliyor, yolda kalabilirsiniz, <laughs> telefonunuzu yanınıza. Tabii tabii.
Allah Allah.
İşte bu kavramadan dolayı bunu, bu araçta bir sıkıntı var.
Şöyle havalimanı yoluna gireceğim. Yani kullanımı da çok rahat. Hani bir C sedan kullanıyor gibi değil yani.
Evet. Yani C sedan segmentini e, şöyle nasıl söylesem, yani C segmentinde olan sedanlardan bir premium sınıf daha üstü diyebilir.
Şu anda şerit takip mi çalıştı?
Şerit takibi çalıştı, bazen atıyor. Çünkü belliler çizgiler e, ana yolda belli olmadığı için atmıyordu. Burada tam olarak atıyor.
Evet. Beni... Ha, şu dönüş açısı gerçekten güzel.
Evet, manevrası çok iyi. Şerit takibinin haricinde şerit konumlandırması da var.
Evet. Şerit konumlandırma.
Şerit konumlandırma şeritten çıktığın zaman şu an çalışır vaziyette olması lazım.
Şu anda mesela çalışır mı?
Şerit takibi açık mı? Evet, açık.
Şu anda şeritten çıktığında sokacak mı şeridi?
Sokar. Konumlandırmadan bazen çizgiler silik olunca bu Matrix far dediğimiz bunu görüyor.
Belki şu anda okuyamıyor olabilir.
Okuyamıyor.
Evet. Test sürüşümüz sona erdi. Bayram abiye de çok teşekkür ediyorum bize eşlik ettiği için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Peugeot beş yüz sekiz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.